Merhaba canlarım, bir falda daha sizinle beraberiz. Bugün evlenip boşanmış olanlar için özel bir bakım yapıyoruz. Genel bakım. Ee, bakalım Nisan ayında neler yaşayacaklar, neler yaşamayacaklar. Bir genel bakım yapıyoruz. Barış var mı? Birbirlerine neler diyorlar? Evet. Şöyle bir bakıyorum. Evet. İçerisi bayağı bir ay doğmuş. Bu ayın doğduğunu gösteriyor ve içlerinde bayağı bir sıkıntı var. Birbirlerini özlemiş görünüyorlar. Birbirleri yüzünden çok üzülmüşler. Bakın ne kadar temiz kalpleri var. Tertemiz. Buralar çok güzel çıkmış. Ee, öyle görüyorum. Karşılıklı konuşmalar var. Telefonla görüşmeler var diye görüyorum ben. Ee, burada da Ee, bir yol, yolun başında da bir kese var böyle, para girişimi olacak bir şey var tekrardan. Şurada balık var. Ee, kılıç balığı gibi upuzun. Çok güzel bir balık, kısmet demek. Ee, şurada da e, bir e, evlenip boşanmış olanların bir yerde tekrar karşılaşma ihtimalleri var. Sanki tekrar bir konu görüşülecek. A harfi var. Bir olaydan dolayı ya da bir kıskançlıkla ya da e, kıskançlıktan dolayı da ayrılmış olanlar var. Ya da bir dedikodu yüzünden e, birbirlerine istemeden sarf edilen sözler de olmuş. Bu yüzden de ayrılanlar var. E, E harfi var. Üç vakte kadar bir haber alıyorlar. Evet, birileri arkasını dönüp gitmiş. Bayağı bir ayrılık yaşanmış. iki üç vakte kadar. Burada kuş var. Bir haber gelecek karşı taraftan. Haberleşecekler. Bakın yol birleşiyor. İki kişi burada. Burada da bir dino, e, dinozor var. Bu da onların barışma şansının çok yüksek olduğunu gösteriyor. Şöyle göstereyim. Bu şanstır falda. Kısmettir. E, barışma şansları yüksektir. E, öyle gösteriyor bu burası. Ee, öyle görüyorum ben. Gayet de güzel çıkmış. Şurada da birisi var. Tam kapıda böyle bekliyor sanki. Bayrak var elinde. Ee, belki de bir yardım sonucu ya da bir şeyden dolayı birbirlerine muhtaç olup tekrar karşılaşıp tekrar birleşmeye karar verebilirsiniz. Ama kesin olarak ayrılığa karar vermişler de bakın burada kılıç var. Kılıçtan keskin olacak işleri. Uzak olanlar varsa kavuşma yakın diye görüyorum. Şurada bir beyaz kuş var. Öyle görüyorum. Bakın burada da bir kuş var. Yuvaya oturmuş gibi duruyor. Yani uzakta olup da e, buluşamayanlar, görüşemeyenler varsa tekrar bir kavuşma görünüyor. Öyle görüyorum ben. Ve ilişkilerine bir şans daha verecek olanlar çok fazla. Vermeyecek olanlar zaten yoluna devam edecek. Ama barışmak isteyenler, hala birbirini sevenler, düşünenler var. Öyle görüyorum ben. Bakın şurada da balon çıkmış. Bu da değişik hayatlar yaşama isteği var. Ee, birisi gezmek için evden gitmiş, değişik hayat yaşamak için ama yaşayacağını yaşayıp geri gelecek. Bakın burada kuş var. Uzaktan bir haber var böyle. İki kişi konuşuyor, yıldız var.
Ben bunu barışma olarak görüyorum. Çok da güzel yıldızınız doğuyor. Uzaksa kavuşmalar yakın, ayrıldıysanız da barışmak yakın. Çünkü kuş çıkmış burada. Hem ticari hayatta olsun hem ev hayatında olsun kuş güzel haberdir. Çok güzel kısmet var diye görüyorum ben buradan. Bakın böyle trenle gidilecek bir yolculuk da görüyorum. Sanki artık ikinci bir balayı mı yaparsınız bilmiyorum. Böyle görünüyor. Şurada bulutlar var. Hayalleri olanlar var. Öyle görüyorum. Çok da güzel çıkmış. Evliler bu ayın sonuna doğru barışma yakın size. Bakın alacağınız bir paket, bir hediye var. Kapınıza gelecek. Belki bir de özür hediyesi de olabilir diye görüyorum ben. Çok ferah fezah çıktı yalnız kahvemiz. Evet, şimdi kartları açıyorum. Evet, kartlar da destekliyor bizi zaten. Bakın kıskançlık nedeniyle bir olay yüzünden belki birilerinin araya girmesiyle bir ayrılık olmuş. Bir e, fırtına kopmuş burada. Evet, birileri ön ayak olmuş. Boşanırsanız iyi olur demişler belki. Belki bir dolduruşa da gelmiş olabilirler. İşte dillerine de hakim olamamış olabilirler. Ayrılmışlar. Ama yakın zamanda çok büyük bir sevgi, çok büyük bir aşkla iki vakte kadar tekrar buluşmak, e, buluşacaklar. Çok büyük bir aşk var onlara. Hala birbirlerini seviyorlar ve çok büyük bir aşkla iki vakte kadar karşılaşıp tekrardan birliktelik yaşayabilirler ve evlenmeyi düşünebilirler ilişkide diye görüyorum ben. Bakalım bu üstteki e, hanımlarımız beylerimizi düşünüyor. Bu onu gösteriyor bu kart. Çok seviyorlar hala. Evet, bakın beylerimiz de bu ilişkiye bir şans daha tanıyacaklar. Evet, size bir şans daha geliyor hanımlar, beyler. Birbirinize şans tanıyacaksınız. Tekrar bir birliktelik yaşayacaksınız. Belki de evliliğe de a, yeniden başlama kararı alıp tekrardan nikah masasına oturabilirsiniz. Boşanmışlar. Öyle görüyorum ben. Ve maddi açıdan da çok büyük bir refah var size. Öyle görüyorum. Ayrılanların büyük bir kısmına barış var. Diğer ayrılmışlara da yeni bir aşk olabilir diyorum. Birleşmek istemiyorsalar, tamamen bitirdiyseler. Ama bitirmeyenler var. Çok birbirlerini seviyor görünüyorlar. Henüz bir şeyler bitmemiş. O yüzden kapılar tekrar açılacak ve bu sefer sonsuza kadar birlikte olmak için bir araya gelinecek diye görüyorum ben evliler için. Genel falımız bu kadar. Sizi öpüyorum canlarım. Pozitif enerjiler, güzellikler, iyilikler sizi bulsun. Birbirinize kavuşmalar nasip etsin Allah diyorum. Sizi öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın canlarım.